Başakşehir Futbol Kulübümüzün kıymetli mensupları, Türkiye Futbol Federasyonu'nun ve kulüplerimizin değerli yöneticileri, kıymetli sporcularımız, saygıdeğer misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu anlamda açılış töreni vesilesiyle sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bugün Başakşehir Futbol Kulübümüz, gençlerimiz ve Türk futbolu açısından çok önemli bir projeyi hayata geçirmenin bahtiyarlığını bizlere yaşatıyor. İstanbul Başakşehir'in ülkemize kazandırdığı futbol akademisi ve kupa meydanının hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Akademinin hem büyük bir ihtiyacı gidereceğine hem de bir vizyon projesi olarak tüm spor kulüplerimize örnek olacağına inanıyorum. Biraz önce kulüp başkanımız Göksel Gümüşdağ bizleri bilgilendirdi. Akademi ile ilgili hazırlanan tanıtım filmini de beraberce izledik. Futbol Akademimiz 65 bin metrekarelik bir tesis alanında. 3 adet mini futbol sahası, 3 adet futbol sahası, 50 futbolcunun konaklayabileceği yatakhanesi, 250'şer kişilik yemekhane ve kafeteryası, 803 araç kapasiteli otoparkı vesaire. Diğer donatılarıyla toplam 330 bin metrekare büyüklüğünde gerçekten muhteşem bir eser olmuş. Üst düzey bir futbol eğitimi için her şeyin düşünüldüğü, gereken her türlü imkanın sağlandığı akademinin kulübümüzün altyapısına yeni bir soluk kazandıracağı kanaatindeyim. Futbol Akademisinin de hizmete girmesiyle İstanbul Başakşehir'in başarı grafiği inşallah daha da yükselecektir. Öncelikle bir hakkı teslim etmek isterim. Kuruluşundan bu yana geçen 10 yıllık sürede İstanbul Başakşehir Futbol Kulübü kendi alanında eşine az rastlanır başarılara imza attı. Kulübümüz vefakar taraftarı Yıldız futbolcuları, hedefe kilitlenmiş yönetim kadrosuyla adını Türk futbolunun devleri arasına yazdırdı. Covid salgınının ilk dönemine tekabül eden 2019-2020 sezonundaki Süper Lig şampiyonluğuyla Başakşehir bu unvana ulaşan 6. takımımız oldu. Süper Lig şampiyonluğunun yanı sıra İki kez Türkiye Kupası finali oynayan kulübümüz 10 sezonun 8'inde Avrupa Kupalarına katılarak ülkemizi uluslararası turnuvalarda da başarıyla temsil etti. Kısa sürede taraftarlarının desteğini hak ettiğini gösteren Başakşehir Futbol Kulübümüzü, kulüp yönetimini, teknik kadroyu ve tüm sporcularımızı tebrik ediyor başarılarının artarak devamını diliyor. Futbol Akademisi ve Kupa Meydanı'nın hayata geçirilmesinde katkısı olan herkesi tebrik ediyorum. Burada şunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Gençlik yıllarında sporla bir fiil ilgilenmiş, futbolu her zaman tutkuyla takip etmiş Bugün de düzenli spor yapan bir cumhurbaşkanıyım. Ülkemizin futbol başta olmak üzere sporun bütün dallarındaki başarılarını artırmaya bu, bu konuda da makamların ötesinde şahsen de çok büyük bir önem veriyorum. Bugüne kadar hiçbir kulüp ayırmadan Türk futboluna katkı yapan her türlü girişimi samimiyetle teşvik ettim. Aynı şekilde bütün kulüplerimizin başarılarıyla gurur duydum. Her türlü ihtiyaçlarında, sıkıntılarında ve sevinçlerinde kulüplerimizin yanında olmaya çalıştık. İnşallah bundan sonra da hakkaniyetli ve adaletli çizgimizi koruyacağız. Bu vesileyle bugün başlayan 2024-2025 sezonunda tüm takımlarımıza başarılar diliyor Gerek heyecan seviyesi, gerekse centilmenlik düzeyi yüksek bir sezon geçirmeyi ümit ediyoruz. Tüm kulüplerimizin oynayacakları birbirinden güzel maçlarla futbol aşkıyla yürekleri coşan milletimize tam anlamıyla bir futbol resitali yaşatacaklarına inanıyoruz. Her zaman söylüyoruz. Futbol rekabetin yanı sıra işbirliğinin, dayanışmanın ve takım ruhunun da sembolü olan bir spordur. Hangi sebeple olursa olsun futbola husumetin, holiganlığın kavganın, ideolojinin girmesi her şeyden önce sporun ruhuna zarar verir. Elbette herkesin tuttuğu bir takımı, renklerine aşık olduğu bir kulübü, tekniğine, karakterine, oyununa hayranlık duyduğu bir futbolcusu mutlaka vardır. Ama hiçbir şey ülkemizin ve milletimizin huzurundan daha mühim değildir. Ülkemize ve Türk futboluna kaybettiren bir anlayışla hareket etmenin hiçbir bahanesi olamaz. Sporun birleştiren, kaynaştıran 85 milyon olarak birliğimizi perçinleyen rolüne Özellikle bugünlerde çok fazla ihtiyaç duyuyoruz. Tüm kulüplerimizden içinde bulunduğumuz sezon boyunca futbolumuzu kısır tartışmaların uzağında tutma ve fair play ruhunu güçlendirme noktasında azami hassasiyet bekliyoruz. Aynı şekilde milyonların ilgiyle, beğeniyle takip ettiği sporcularımızın da sorumlu davranarak topluma ve gençlerimize örnek olmalarını istiyoruz. Bu anlayışta hareket eden sporcularımıza ve kulüplerimize şimdiden teşekkür ediyorum. Kıymetli misafirler, futbol camiamız son 22 yılda Türk sporuna sağladığımız güçlü desteğin en yakın şahididir. Yaptığımız devasa yatırımlarla ülkemizin spor altyapısını komple yeniledik. Bizden önce spor kulüplerimizin temel sıkıntılarından biri ihtiyaçlarını dahi karşılayacak stadyumlara sahip olmamalarıydı. Birçok takımımızın 50 yüzü düzgün stadyumu dahi bulunmuyordu. Mevcut stadyumlarımızın kahir ekseriyeti de kullanım ömrünü tamamlamış vaziyetteydi. 2002'de aziz milletimizin takdiriyle göreve gelir gelmez bu sorunu çözmek için hemen kolları sıvadık. Şimdiye kadar bundan tam 1595 futbol sahası varken biz bunu iki buçuk kat artışla 1365'e çıkardık. Aynı şekilde 372 olan spor salonu sayısı neredeyse 3 kat artışla 904'e yükseldi. Bakınız 2002'de tüm Türkiye'de gençlik merkezi sayımız sadece 9'du. Bugün 508 gençlik merkeziyle evlatlarımıza hizmet veriyoruz. Ülkemizdeki toplam spor tesislerinin sayısını 1575'ten aldık 4421'e ulaştırdık. Türkiye'nin dört bir köşesini kapalı spor salonlarıyla, halı sahalarla, basketbol, voleybol sahalarıyla, yüzme havuzlarıyla donattık. Futbol kulüplerimize Spor Toto vasıtasıyla önemli miktarda maddi gelir imkanı sunduk. Kulüplerimizin Sponsorluk aracılığıyla yeni finansal araçlar oluşturmasını kolaylaştırdık. Bankalar Birliği anlaşmasıyla kulüplerimizin mali sürdürülebilirliğini devam ettirebilmesini sağladık. Daha bunlar gibi burada saymaya kalksak saatler alacak nice imkanı, nice desteği ve teşviki Türk futbolunun emrine verdik. Elini vicdanına koyan herkesin kabul ve teslim edeceği husus şudur. Cumhuriyet tarihimiz boyunca futbol dahil sporun tüm dallarına en büyük yatırımı yapan, en güçlü desteği veren iktidar açık ara bizim iktidarımızdır. <laughs> Bundan da açıkçası sadece memnuniyet duyuyoruz. Yaptığımız yatırımların meyvesini yavaş yavaş toplamaya başladık. Daha önce sadece belli spor branşlarına sıkışan başarı grafiğimiz şimdi daha geniş bir yelpazeye yayılıyor. Tarihsel olarak güçlü olduğumuz spor dallarının yanı sıra sporcularımız uzun yıllar kısıtlı varlık gösterdiğimiz alanlarda da madalya kazanıyor. Kürsüye çıkıyor. İstiklal marşımızı tüm dünyaya gururla dinletiyor. Son olarak 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda anililerimizin sergilediği anlamlı başarı bizlere gelecek adına hem cesaret vermiş hem de doğru yolda olduğumuzu teyit ve tasdik etmiştir. Tüm bunlara rağmen önümüzde halen kat etmemiz gereken daha çok mesafe olduğunun farkındayız. İnşallah moralimizi bozmadan engellere aldırmadan Hatalarımızdan ders çıkartıp eksiklerimizi tamamlayarak hedeflerimiz ve bu hedeflere inşallah varacağız. Değerli dostlar, başarılarımızın kalıcı olabilmesi için sadece çok çalışmamız değil, aynı zamanda zihniyet değişikliğine de gitmemiz gerekiyor. Bakınız günümüzde futbol yalnızca sahada oynanan bir müsabakadan ibaret olmaktan çıktı. İster tasvip edelim ister etmeyelim. Bugün artısı ve eksisiyle devasa bir futbol endüstrisinden bahsediyoruz. Futbolun endüstrileşmesi beraberinde ciddi bazı sıkıntılar getirse de artık 40 sene, 30 sene hatta 10 sene önceki şartların çok ötesinde bir yapıyla karşı karşıya olduğumuz gerçeğini değiştirmiyor. Bu gerçekle yüzleşmek bunu kabullenmek temel prensiplerimizden taviz vermeden ülkemiz futbolunu buna göre uyarlamak durumundayız. Üzerine kararlılıkla ve yeni bir anlayışla gitmemiz gereken hususların en başında meselenin finansal boyutu geliyor. Benden sonra tufan mantığıyla hareket edildiğinde ne yazık ki bunun faturasını sadece kulüplerimiz değil Türk futbolu ödemektedir. Hepimiz şu hakikati çok iyi biliyoruz. Türk futbol taraftarı özverili, fedakar takımına sahip çıkma noktasında üzerine düşeni fazlasıyla yerine getiren bir taraftar grubudur. Taraftarın dişinden tırnağından artırıp formasını satın aldığı, maçına gittiği şartlarını zorlama pahasına Tüm imkanlarıyla desteklediği takımından beklentisi de doğal olarak fevkalade yüksektir. Bu beklentinin kulüplerimiz üzerinde baskı oluşturduğu, kulüplerimizi uzun vadeli yatırımlar yapma yerine kısa vadeli kazanımlara yönlendirdiği bir başka hakikattır. Bunun sonucunda kulüplerimiz ya ağır mali yük altına girmek, ya da zaten çok kısıtlı olan kaynaklarını verimsiz kullanmak mecburiyetinde kalabiliyor. Kulüplerimizin mali yapılarını bozma yanında geleceğini de rehin alan bu cendereden mutlaka ama mutlaka çıkması lazım. Mali tablosu bozuk olan bir kulübün takdir edersiniz ki sportif başarıyı yakalaması da zordur. Ayağı yere basan politikalarla hem sportif başarıyı hem de güçlü bir mali yapıyı tesis edecek projelere yönelmek zorundayız. Düzgün ve sürdürülebilir bir finansal yapıyla yönetilen kulüplerin ne kadar başarılı olduğunu yakın çevremizde görüyoruz. Bu başarı örneklerinin ülkemize de tatb tatbik edilmesi pekala mümkündür. Şunu çok net ifade etmek isterim. Ülkemizde futbolu daha ileriye taşımak istiyorsak en büyük yatırımı insana yapmak mecburiyetindeyiz. Kendi gençlerimize güvenmeli, inanmalı ve onların geleceğine yatırım yapmaktan asla vazgeçmemeliyiz. Tabii ki dünyanın yıldız futbolcularının iyi, kaliteli özellikle de bu sporcu evlatlarımızın ülkemize gelmesi Burada top koşturması Türk futbolunun seyir keyfini artırmaktadır. Fakat asıl olan kendi insan kaynağımızın layıkıyla değerlendirilmesidir. Şayet Süper Lig takımlarında oynayan gençlerimizin sayısı azalıyorsa bunun manası yeni futbolcuların yetişmesinde bir tıkanıklık var demektir. Bunun muhakkak önüne geçmemiz gerektiğine inanıyorum. Kendi insan kaynağımızı değerlendirmezsek, spor kulüpleri olarak da, ülke olarak da hak ettiğimiz yerlere gelemeyiz. Bakınız, Arda Güler'in genç yaşta elde ettiği başarı, tüm kulüplerimiz için hem güzel bir örnek oldu, hem de altyapı yatırımlarının önemini gösterdi. Bu örneğe yenilerini eklemek için hep beraber çalışmalıyız. Bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz Başakşehir Futbol Akademisini doğru zamanda atılmış çok kıymetli bir adım olarak görüyorum. Futbolumuzun güzelleşmesi, gelişmesi, arzu ettiğimiz seviyelere çıkması için bu tür hamlelere ihtiyacımız var. Şunu lütfen unutmayalım. Avrupa'nın en genç nüfusuna sahip ülkelerinden Türkiye dünya futboluna nice yıldız kazandıracak insan kaynağı havuzuna ziyadesiyle sahiptir. Yeter ki biz işimizi düzgün yapalım, hakkıyla yapalım. Günü kurtarmaya değil, işte bugün burada olduğu gibi geleceğe damga vurarak projeleri gençleştirmeye odaklanalım. Yeter ki biz gereksiz tartışmalarla milletimizin futbol aşkını köletmeyelim. Bilakis bu heyecanı diri tutacak adımlar atalım. Gerisi sadece zaman ve sabır meselesidir. Ve Başakşehir'e başta belediye başkanımız olmak üzere ve bunun yanında kaymakamımız olmak üzere bütün Başakşehir'de yaşayan vatandaşlarımızı özellikle Başakşehir'de oynanacak müsabakalara teşvik etmelerini ve Başakşehir gençliğini birçok olumsuz alışkanlıklardan kurtarıp stada sevk etmemizin gereğini tavsiye ediyorum. Rabbim yolumuzu bahtımıza açık etsin diyorum. İstanbul Başakşehir'in bu yeni tesisinin Türk futboluna ve ülkemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Akademiye uzun yıllar İstanbul Başakşehir'de ter döken, top koşturan takımımızın elde ettiği başarılarda çok büyük payı olan Mahmut Tekdemir'in adının verilmesini de bir vefa örneği olarak değerlendiriyorum. <laughs> Mahmut Tekdemir Futbol Akademisi bünyesinde eğitim gören ve görecek olan tüm evlatlarımıza Rabbimden üstün başarılar temenni ediyorum. Başakşehir Futbol Kulübü yönetimini böyle bir tesisi hayata geçirdikleri için tekrar tebrik ediyorum. Sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, kalın sağlıcakla. Sayın Cumhurbaşkanım, konuşmalarınız için teşekkür ediyoruz sizleri, sizi bir süre daha sahnede misafir ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi Başakşehir Mahmut Tekdemir Futbol Akademisi Başakşehir için ve Türk futbolumuz için hayırlı uğurlu olsun. Sayın Cumhurbaşkanımızın yüksek müsaadeleriyle Mahmut Tekdemir de duygularını ifade etmek ister Sayın Cumhurbaşkanım. Kendisini sahneye davet ederken onunla da ilgili bir videomuz da var aynı zamanda. Ve İstanbul Başakşehir Futbol Kulübü Başkanımız Sayın Göksel Gümüşdağ'a da ben sahneye davet ediyorum. Buyurunuz lütfen. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Sayın Cumhurbaşkanım şu anda çok heyecanlıyım. Çok duyguluyum. E, duygularıma karşı lütfen sizden bir istirham beklerim. Mazur beklerim de, o, Sayın Cumhurbaşkanım. 20, 20 yıl önce altyapısında başladığım ve tam 5 yıl 500 maçıma çıktığım Başakşehir Kulübü'nün beni bu şekilde onurlandırması benim için gerçekten gurur verici. bu ölümsüz hediye için Sayın Cumhurbaşkanımıza ve de Göksel Başkanıma çok teşekkür ediyorum. 20 yıl önce çıktığım bu yolda yeri geldi beraber güldük, yeri geldi beraber üzüldük. Yeri geldi abi yerine, yeri geldi baba yerine koyduğum Sayın Göksel Gümüşdağ'a çok teşekkür ediyorum. Kariyerimin yarısını beraber geçirdiğim Abdullah Avcı hocama, beni geliştiren, büyüten Abdullah Avcı hocama ve 2019-2020 sezonu lig şampiyonluğu yaşadığım Sayın Okan Buruğa, her Türk futbolcusunun hayali milli takım forması giymektir. Bu gururu ve onuru bana yaşatan Sayın Fatih Terim hocama çok teşekkür ediyorum. Bu kulüp çatısı altında beraber çalıştığım takım arkadaşlarıma, antrenörlerime ve tüm kulüp çalışanlarına teşekkür ediyorum. <laughs> ve son olarak her zaman yanımda olan aileme, eşime ve sevgili kızıma çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, İstanbul Başakşehir Futbol Kulübü Evet Mahmut Tekdemir'in ailesi de burada. Kıymetli eşini ve aynı zamanda kızını da sahneye alabilir miyiz lütfen? Alkışlarınızla. Buyurunuz hanımefendi. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Sayın Cumhurbaşkanım, İstanbul Başakşehir Futbol Kulübü Başkanı Sayın Göksel Gümüşdağ'ın da size bir hediye takdim olacaktır. Tarihler 2014'ü gösteriyordu. Bir Temmuz ayıydı ve İstanbul Başakşehir Stadı'nın açılış töreni Fatih Terim Stadı olarak o gün adını almıştı. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız o gün sahaya çıkmış. 15 dakika içerisinde hala hafızalarda yer edilen 3 gol atmıştı. Ve o gün hatırlatan şu anda izlemiş olduğunuz görüntülerle birlikte 10 yıllık süreçte Başakşehir futbol takımının giymiş olduğu formalar, eldivenler, futbol topları, futbol ayakkabılarından geri dönüşümlü bir şekilde bir sanat eserini Serkan Şerepanoğlu oluşturdu ve bu sanat eseri de Sayın Gümüşdağ tarafından Cumhurbaşkanımıza takdim edildi. Serkan Bey'i de hemen alabilir miyiz lütfen? Tamamen geri dönüşümden yapılmış olan bir eser. Bir kez daha tekrar edeyim formalar, futbol ayakkabısı, futbol topu, eldiven, krampon, bütün malzemelerden oluşan geri dönüşümlü bir sanat eseri. <laughs> Sayın Cumhurbaşkanım, Kıymetli misafirlerimiz ve geldik artık önemli ana. Mahmut Tekdemir Futbol Akademisi ve aynı zamanda Kupa Meydanı'nın açılış töreninde temsili bir kurdele kesimi olacaktır. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere önceki dönem Gençlik ve Spor Bakanımızı, milletvekillerimizi, Sayın Valimizi, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanımızı, AK Parti İstanbul İl Başkanımızı ve Belediye Başkanlarımızı sahneye davet ediyorum. Aynı zamanda Başakşehir Kulübü Yönetim Kurulu, City Group CFO'su Sayın Ingo Bank, City Group Teknik Technical Direktörü Sayın Ricardo Bigone, Süper Lig Kulüplerimizden Fenerbahçe, Samsun Spor, Adana Demir Spor, Kayseri Spor ve Konya Spor Başkanlarımızı sahneye davet ediyorum lütfen. Başakşehir Kulübü yönetim kurulumuzda geldi evet. Aynı zamanda 2019-2020 şampiyonluğunda o kadroda yer alan Mahmut Tekdemir'in yanı sıra Volkan Babacan, Martin Şikörtel, Epriano Aleksic, Kaysara, Berkay, Uğur Uçar, Deniz Zilmen de sahneye geliyor. Ve Başakşehir Futbol Akademimizde şu anda geleceğin yıldızı olmak için mücadele eden akademimizin Yıldız adayları da sahnemize geldiler. Buraya da bir makas verelim. Hazır mıyız? Hiç seçmiyor. Başlayacak şey bölümü. Hazır sayın başlayalım. Tribünlerde de böyle misiniz? Hazır mıyız? Hazır. Tribünleri de böyle doldurmanız lazım. Şu geçen kupa geldik, tribünler boş. İnşallah şu anda rövanşta tribünleri dolduralım. Hayırlı olsun. Ya Allah. Bismillah. Makaslar bugünün anısına hatıra olarak sizlerde kalıyor. Değerli misafirlerimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız, açılış törenimizi onurlandırdığınız, şereflendirdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Şu anda Kupa Meydanı'ndan da canlı yayınımız var. 2019-2020 Süper Lig şampiyonu Başakşehir'in şampiyonu kupası artık stadın önünde Kupa Meydanı'nda sergileniyor. Başakşehir Belediye'mize Yasin Başkan'a da bir kez daha teşekkür ediyoruz. Açılış törenimiz sona ermiştir Sayın Cumhurbaşkanımız futbolcularımızla birlikte ve Çağdaş Atan hocamızla birlikte aynı zamanda Mahmut Tekdemir bir futbol akademisini ziyaret edecek ve orada aynı zamanda futbolcularımızla teknik heyetle fotoğraf çekimini gerçekleştirecektir. Açılış törenimize teşriflerinden dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz ve kıymetli misafirlerimiz sizlere de